Beethoven'ı iptal kültürüne yedirmeyiz. Amerikan haber portalı Vox, Beethoven'ın 250. doğum yılı onuruna bir podcast hazırlamış ama dahli olmayan bir konuda onurunu iki paralık etmişler. Alman üstad, beyaz üstünlükçülüğü ve elitizmin sembolü olarak diğer renk ve kültürleri dışlayan klasik mirasıyla bu müzik türünde güncel yaratıcılığa alan bırakmamışmış. Hatta New York Filarmoni'nin klarnetçisi Beethoven'ın aşırı abartıldığını söylüyor. Alman müzik eleştirmenlerine göre ABD'de gemi azıya alan iptal kültürü bu sefer Beethoven'ı yem olarak gözüne kestirmiş bulunuyor. Dolunay altında muhteşem bir Aspendos gecesiydi. Haziran ayı olduğu için Antalya'nın bunaltıcı sıcağı bastırmamıştı henüz. Sahnede Gürer Aykal yönetiminde Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Beethoven'den 9.'yu seslendiriyor. Amfiteyatr topluluğu alabildiğine kozmopolit. Biz İstanbullular, Manavgat köylerinden gelmiş rengarenk şalvarlı kucağı bebeli kadınlar, yanlarında getirdikleri şaraplarını cam kadehlerden içen Fransız turistler ve daha uzak sıralarda iyice seçemediğim farklı seyirci dinleyiciler. Konser bitince havada asılı duran ızgara köfte kokusu altında yollarımız ayrılacak ama mehtap altında müziği dinlerken neşeye övgüde birleşiyoruz. Ludwig van Beethoven'ın 250. doğum yılı nedeniyle biri müzikolog, diğeri şarkı yazarı iki Amerikalının 4 bölümlük podcast dizisini dinlerken artık çok geçmişte kalan o geceyi hatırladım. Daha doğrusu o gecenin multikültürel dokusunu. Çünkü New York Filarmoni sanatçılarıyla besteci, orkestra şefi ve müzik akademisyenlerinin de katıldığı yayında söylenen şuydu. Tamam, Beethoven büyük bir üstattı. Ancak klasik müzik onun mirasıyla beyaz elitizmin sembolü haline geldiği için bu türde güncel yaratıcılığa alan kalmadı. Seçkin derken zengin beyazları o sınıfın kendine atfettiği üstünlüğü kastediyorlar. O gece Aspendos'ta asla olmadığımız yekpare bir sınıftan bahsediyorlar.